Sade makarna mı yiyeceğiz?
Makarna deyip geçme Erkan. Onu bulamayanlar da var.
Hmm. Sen karına güven Erkan. Ben planı yaptım. Yaptım. Gördük yaptığım planı. Hepsi elimize patladı. Cebimizdeki son kuruşla gittik. Serhat'ın eline saydık ya.
Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılıyor. Bir sakin ol.
Ne yapıyorsun sen? Haber programı falan mı seyrediyorsun ya?
Bir aç gözünü aç. Bana bak. Kader'in anası uyanmış.
Hı. Bak gör şimdi her şey bambaşka olacak.
Ne bambaşka olacak? Ha Tülay? Zeynep gidecek onu da fiştikleyecek. Çocuğu dövüyorlar diyecek. Yok çocuğu çalıştırıyorlar diyecek. Bak Tülay'cığım, o çocuktan bize artık para yedirmezler. Ha. Yeni bir yetim gelir, ne âlâ.
Erkan gerçekten paramız olduğu zaman ben sana sürekli balık yedireceğim ha. B on iki falan yükleteceğim ya, kafanı çalıştır kafanı. Anasının umrunda mı Kader? Umrunda olsaydı bugüne kadar arayıp sormaz mıydı çocuğunu? Belli ki istemiyor kızı ya. Ha, bebekliğinde istemedi, şimdi mi isteyecek? Ne yapacak? Başından atmaya çalışacak. Kime atacak?
Atar mı kız hakikaten?
Atar. Ya hatırla. Kader'i bize verdiği gün daha bir günlük bebekti ya Kader. Bir günlük ya, öz anasısın ya. Bir dönüp öpmedi bile çocuğu vicdansız.
Doğru.